Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina TÜNER. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimiz arkadaşlarım. Ne yapıyoruz? Aklımızdaki kişinin duygu, düşüncelerini, özlemini, hissiyatlarını size aktarmaya çalışacağım. Güncel enerjisiyle beraber. Peki sizler ne yapıyorsunuz? Gözlerinizi kapatıyorsunuz. 3 kere onun ismini söylemeniz yeterli olacaktır benim için. Hadi bakalım, hazırsanız 3 kere aklınızdaki kişinin ismini söyleyebilirsiniz. Ben de siz aklınızdaki kişinin ismini söylerken sizin enerjilerinizi hem kahveye hem de tarota yükleyeceğim. Kahvenin devamı olacak bu kartlar arkadaşlarım. İzleyene ve dinleyene özel olacak. Ne zaman bu videoya denk gelirseniz bu açılım size özel olacak. Peki ben bu açılımı yaparken sizler aklınızdaki kişinin ismini söyledikten sonra abone olup tüm bildirimleri tıklayacaksınız. Benden her daim haberdar olacaksınız arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, niyet enerjilerinizi alıyorum. Aklınızda ve kalbinizde her kim varsa onun enerjilerini bu kahve fincanı ve yanındaki tüm kartlara enerjilerini yükledim ve öyle de oldu diyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, bakın enerjileriniz gelsin bana. Geldi. Evet arkadaşlar. Öncelikle gitgelli bir yol var üzerinizde. Hani gelsem mi gitsem mi? O kadar karmik bir döngüsü var ki arkadaşlar. Ne yapacağını gerçek anlamda kendisi de bilmiyor. Hayatında olanlar, hayatından çıkanlar gibi yani. Kime ne yapması gerektiğini ciddi bilmediğini söyleyebilirim. Size gelmek istiyor, adım atmak istiyor. Ailesinin bir baskı altında olduğunu, ikilemde kaldığını, karar aşamasında olduğunu ama her şey yolunda giderken, hiçbir sıkıntınız yokken anlamsız bir engeller ve gitmesi gereken sebepler olarak söyledi bana burada kendisi. Ama duygusal olarak baktığımda kendisine arkadaşlarım, özellikle A, S, M, N, T harfleri olan arkadaşlarım ve M, R, T harfleri dedik. V ve Y harfleri olan arkadaşlar, yakın bir vakitte bir haber alacağınızı, gitgellerin üzerinde olduğunu, Uysallaştığını görüyorum yani duygusal olarak, yani özlem duyduğunu, size karşı ilgisinin olduğunu ve rüyalarında sizi gördüğünü, onun algısı öyle bir büyük ki artık size geçmiş, yani artık o döngü sizde. Bu sefer siz görmeye başlıyorsunuz onu rüyalarınızda, hayallerinizde. Hep bu tarz bir gitgelli bir sürecinizin olduğunu görüyorum. Öncelikle beşli bir vurguda, mesela 5 hafta önce biten ya da 5 gün önce biten ya da 5 yıl ya da 5 aylı bir vurgularda biten ilişkiniz varsa arkadaşlar bu gelecek, yakın bir vakitte geleceğini görüyorum. O kadar duyguları çok yoğunlaşmış ki size. İkilemde kalan her kim varsa, yani bu beşli vurgularda özellikle sizi tercih edecek. Ama şöyle bakarsam bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişiyle alakalı tercihler an meselesi. Mesela iki kişi arasında kalmış. Bu kalmasının nedeni biri sizsiniz, bir de ailesinden biri olduğunu görüyorum arkadaşlarım. Ama git gelli süreçler var aklınızdaki kişiyle alakalı. Bir arama, bir telefon vesaire, bunlarla alakalı görüşmeleriniz olacak. Birden 5'e kadar içinizden sayı tutun ve dileğinizi dileyin. Aklınızdan iki dilek geçiren arkadaşlarım 3 vadeye kadar olacağını görüyorum. İki kişiyle alakalı dilek dilediyseniz ilişki olarak özellikle net olarak tekrardan bir araya geleceğinizi görüyorum canlarım. Kalbiniz çok kırılmış. O karşıdaki kişi, yani aklınızdaki kişi de size karşı çok büyük ilgisi var ve dileklerinizin olmasını o da istediğini görüyorum. Çok balık, yani balıklı nasipli bir döngü. Şu anki bir döngüsü de ya da sizin döngünüzde bu kişi ya işiyle alakalı büyük sıkıntılar çekiyor ama toparlanma döngüsüne girecek ya da sizin bir kaybınız var işle alakalı, tekrardan yeni bir iş adımları atabilirsiniz canlarım. Evet, hadi bakalım kahvenin devamına. Aklınızdaki kişi şu an bir kızgınlıkla gitmiş sizden. Anlam veremiyorsunuz hal ve hareketlerini. Neden benden gittin, ben sana ne yaptım dercesine. Ama çok biliyorsun, yani çok bilgili bir karakter olduğunu, yani sen çok mantıklısın, sen bilerek bana bu şekilde davranıyorsun diyebilirsiniz bunu. Yani zaten bilinçli yapılan bir hareketmiş bu size karşı.
Gözyaşı akıtmışsınız. Hatta tam böyle güzel şeyler beklerken arkasının net bir şekilde döndüğünü görüyorum size karşı. Evet, gözyaşı dökmüşsünüz, üzülmüşsünüz. Onun üzerinde herhangi bir enerjinin olduğuna inanmışsınız ki öyle de zaten. Nasıl söyleyebilirim? Bozgunluk gibi, yani eskisi ve şu anki hali gibi mesela. Anlam veremediğiniz tavırlar var içerisinde ve enerjisine bakar mısınız arkadaşlar? Enerjisi gelgitli yani. Hep gaddar, hep böyle bir şey söyleseniz bile ters algılayan bir karakter olduğunu beraberken, ama yine de ne olursa olsun şu anki duygularında ve özleminde o kadar çok yoğunsunuz ki tekrardan bir adım atacağını görüyorum. Size karşı netlik sonucu ne dersiniz? Yani ne olacak derseniz bu kişi size gelecek yani. Bir adım atacak ama bir engeli var arkadaşlar. Bakın bu engel, örnek veriyorum arkadaşlar. Çok izleyen arkadaşlarım var. Uyanı alın lütfen. Hayatına giren başka bir insan. Evli olabilir. Hayatındaki aile faktörü olabilir. İstenmeyen bir karakter olabilirsiniz. Onun etrafındaki insanlar tarafından. O şekilde arkadaşlar. Ama yine de her şeye rağmen onun gelmesini istiyorsunuz. Belki sizin engelleriniz var. Belki sizin bu engellerinizden arınmanızı beklediği bir süreç olabilir. Yahut onun bitmesi gereken bazı olayları var. Onu bitirme amaçlı bir değişime uğradığını görüyorum canlarım. Ama öğrenilen bir şeyler var ortada. Öğrenilen derken bir şeylerinizi fark edilmiş. Yasaklı bir şey yaşıyorsanız bakın. Yasaklı bir şey yaşıyorsanız, kalp kırıklığı yaşadıysanız, bazıları tarafından özel yaşantınızın başkaları tarafından duyulduğunu söyleyebilirim. Ya da aklınızdaki kişiyle alakalı sizinle beraberken başka bir insanla görüşmüştür. Ya da evlisinizdir, eşiniz başka bir insanla görüşmüştür, onu yakalamışsınızdır. Çok büyük sıkıntılar ve travmalar yaşıyorsunuzdur. İç dünyanıza kapanmışsınızdır, kederlenmişsinizdir ve gerçekten içinizde çok büyük bir kin olarak görüyorum. Bir şeyin patlamasına yaşamanız an meselesi olduğunu da söyleyebilirim. Endişe ediyorsunuz. Yani neyle endişe ediyorsunuz? Geleceğinizle, hayatınızla, önümüzdeki süreçte yahut yaşam tarzınızda ya da gündemimizden dolayı. Hani bir endişe var, bir panik hali ve olması gereken sebepler ne? Yani şöyle söylemem gerekirse endişeleriniz ve kaygılarınız Gece zaten uykusuzluk çok fazla olmuş bu döngülerde, çok üzüldüğünüz zamanlarda. Canınız çok sıkılmış, içiniz daralmış, anlatmak istediğiniz bir olay var ama yakın duyduğunuz kimse olmadığı için anlatamıyorsunuz net ayrıntılısını, üstü kapalı şekilde. Ya da başkasının hayatında oluyormuş gibi anlatılan bir süreç, yani öyle bir şey. Hani siz yaşıyorsunuz ama başkalarına anlatırken rahatlamanız istiyorsunuz ama başkası yaşıyormuş gibi anlatıyorsunuz hayatınızdaki süreci, yaşamanızdaki süreci. Çok zor bir şey. Neyse bakalım. Ama kabuğunuzu kıracaksınız. Çok duygusal bir döngüdesiniz. Her şey alınan, her şeyi, yani gizli sırlar ortaya çıkacak arkadaşlar ikili ilişkilerinizde. Zaten eğer ki yol ayrımındaysanız bu yol ayrımlıklarınız bu sebeplerden dolayı olmuş olabilir. Ya da tekrardan bir araya gelen arkadaşlarımız da tabii ki de olacak. Güzellikler olacak hayatınızda. Sorunları aşacaksınız. Yeni bir döngüde bu sorunları aşacaksınız. Tekrar diyorum ki bu insan yakın bir vakitte size geleceğini söyleyebilirim. Değişime uğrayacak. Yani siz bile bu değişimi anlamamışsınız. Hani nasıl daha önceki ilişkinizde çok güzel düzenli bir ilişkiniz varken bu insanın ani bir şekilde gitmesi ve sizi engellemesi ve her yerden size blokaj koyması, engel blokajları koyması gibi nasıl değiştiyse şimdi o ikili bir vurgu, yani değişimde ikili bir vurguda tekrar değişimi uygulayacak ve engeller açılacak, adımlar ondan gelecek ve artık aramaları o yapacak. Yani çünkü siz şu an beklemedesiniz. Gayet güzeldi. Hadi Tarot'a bakalım. Tarot'ta neler söyleyecek bize? Bu kahveydi arkadaşım. Kahvenin devamıydı. Tarot neler söyleyecek bize? Evet bakalım. Şu an aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söylediniz. Ben de niyet enerjilerimi kahveye yüklediğim için sizin aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerini net bir şekilde aldım arkadaşlar. Bütünün hayrına olsun diyorum. Güncel enerjilerinizi zamanlı zamansız şu an tarot kartına verdim. Hadi bakalım. Aklımızdaki kişi bize net bir şekilde duygu ve düşüncene gelecek misin? Şu anki güncel enerjinle bize hepsini aktar diyelim ve açalım. Karışık açıyorum arkadaşlar. Karmik olarak izleyene ve dinleyene özel. Evet. Bir şeylerin bitti. Bazı arkadaşlarımız evli olabilir. Evlilikleri bitme aşamasında olabilir. Şöyle de bakalım. Tamamdır.
Arkadaşlarım şöyle, şu an aklınızdaki kişinin durumunu anlatıyorum size. Aklınızdaki kişi dönemsel olarak bir para sıkıntısı çekiyor şu an. Çok anlamlı bir para sıkıntısı çeken bir karakter olduğunu görüyorum kendisine. Çünkü çok büyük kayıplar yapmış bu. Yani bir imza atmış, büyük kayıplar yapmış ya da bir vesaire bununla alakalı ticaretle uğraşan bir karakter, aynı zamanda kendi işinin patronu olduğunu görüyorum. Ya özü sözü geçen bir kişi ya da kendi işinin patronu bir karakter olduğunu görüyorum. Arkadaşlarım çok mücadelesi var. 3 hanesi var bu insanın. Bazı arkadaşlarımızın aklındaki kişi evli olabilir. Yuvasının yıkılma aşamasında olduğunu görüyorum bakın. Mahkemelik bir olayın olduğunu görüyorum. Ya da beklediği bir sürecin işle alakalı ya da evlilikleriyle alakalı bekleme bir sürecinin olduğunu görüyorum. Kahvede dedim ya size. En büyük korkusuyla yüzleşmiş arkadaşlar. Yani bir şeylerin korkusunu yaşıyor ve çok üzüldüğünü görüyorum. Aynı zamanda sizi kaybettiği için, gerçekten size arkasını döndüğü için, size engeller koyduğu için çok üzgün olduğunu, her şeye rağmen kafasının ne kadar da çok karışık olmasına rağmen, olmasına bile, olsa bile diyelim biz buna, kesinlikle çok yakın bir zaman içerisinde bir araya geleceksiniz. Ama belki bu görüşme, belki bir haberleşme, belki de bir yüzleşmeyle amaçlı bir geliş olabilir arkadaşlarım. Dengenizi korumaya almışsınız. Yani kendinizi koruma kalkanı altına almışsınız. Özellikle izleyen arkadaşlarım. Nasıl diyeyim? Aklınızdaki kişiye nasıl, nerede, nasıl davranacağınızı gerçek anlamda bilemediğinizi, anlam veremediğinizi, her ufacık bir lafta bile size kızmış olduğunu görüyorum. Nedense anlam veremiyor ve yani tamamen şu anki döngünüzde acaba ben aklımdaki kişi beni asla aramaz, tamamen beni bitirdi. Asla böyle biri değildi bu. Normalde böyle asla yapmazdı diyen arkadaşlarım için söylüyorum. Arkadaşlarım bakın, tamamen sizi kaybetmiş, evet öyle gözüküyor, siz öyle hissediyorsunuz. Lakin bu insanın gelememe sıkıntıları var. Neden biliyor musunuz? Çünkü bakmakla olduğu, yükümlü olduğu kişiler var. Yani dediğim gibi sıkıntıları var, mücadelesi var. Çünkü siz istenmiyorsunuz ya da sizin engeliniz var ya da onun engeli var. Mücadele ettiğini görüyorum. Evet, bu süreçte çok üzülmüşsünüz. Aynı şekilde siz nasıl üzüldüyseniz bu insan da çok üzüldüğünü söyleyebilirim arkadaşlarım. Aslında Bu zamana kadar süreçte sizi üzmek istemediğini görüyorum. Adaletli bir şekilde her şey su akar yolunu bulur misali diyelim biz yine biz buna arkadaşlarım. Para sıkıntısı çektiğini, denge problemin yaşadığını, yıkımlarda olduğunu, bir mahkeme sürecinin olduğunu, şu anki güncel enerjisinde çok büyük bir kayıp yaşayacağını, kendi işiyle ya da aşk ya da evliliğiyle alakalı büyük bir kayıp olacak, yıkım olacak onun için arkadaşlarım. Ve siz bunu diyorsunuz ki ve ben onu göreceğim. Yani sen bir gün öyle bir niyet etmişsiniz çünkü burada bakın. Ben şu an siz diyorsunuz ki burada yani bayan ya da eril ya da dişil izleyenlerim öyle söyleyeyim. Ben bunu biliyorum, yani ben bunu hissediyorum. Ben hislerimde hiçbir zaman yanılmam dediyseniz, bunun gidişatlarıyla alakalı, gelişleri ya da gidişleriyle alakalı. Sen beni nasıl kaybettiysen, nasıl yıktıysan o şekilde geleceksin. Ya da sen beni nasıl yıkıntıya uğrattıysan sen de aynısını yaşayacaksın ve bana öyle geleceksin. Öyle bir deyim yapmışsınız kendinize ve adalet kartı çıktığı için siz dediğiniz şeyi yaşayacaksınız. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz zamanında çok üzülmüşsünüz. Sizi bu insan, aklınızdaki kişi gerçek anlamda çok üzmüş ve adalet sizden yana, yani artık üzülme vakti onda. Sen merak etme diyen kart açılımları geldi. Peki bakalım son olarak ne olacak? Geri adımlar olacak mı? Barışmalar olacak mı diyelim. Tabii ki de olacak. Ne kadar da olursa olsun sizi çok güzel görüyor. Evet, size arkasını döndüğünü ama tekrardan bir şans isteyeceğini, bakın şu şans kartıdır. Tekrardan şans isteyeceğini, aranızda yol mesafesi, deniz mesafesi vesaire yollar olabilir. Araya soğukluk girmiş olabilir. Her ne boyut varsa. Bazı arkadaşlarımızın bu ilişkide aile sorunları da olsa bile, bakın arkadaşlarım, ne olursa olsun tekrardan bir araya geleceksiniz. Bir araya geleceksiniz. Ay, kart attı kendine. Yani geleceksiniz dedi. Hadi bakalım bize melek kartlar ne söyleyecek? Sonra sonlandıralım arkadaşlarım. Melek kartların bize günlük mesajları neler aklınızdaki kişiyle alakalı. Artık zamanı bıraktınız. Neymiş efendim? Araştırmışsınız, öğrenmişsiniz neyin ne olduğunu. Ve arkadaşlarım güç sizde. Artık güç sende. Yaşadıklarını yaşatma sırası ya da yaşadıklarının aynısını yaşanmışlıklarını duyma sırası. Arkadaşlar o kadar güçlüsünüz ki öyle bir güçlü döngüye gireceksiniz ki ve öğreneceksiniz, biliyor musunuz? Artık derin bir nefes alma vakti diyebilirim. <coughs> Her şeyi zamana bırakın, akışa bırakın yani. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Hoşça kalın.